Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bugün kanalımıza, kanalıma değil bak kanalımıza bir tane üye katıldı.
mükemmel bir video çekeceğiz.
Bunu size sonradan açıklayacağız videonun sonunda. Musab gel. Şu anda sürprizimizin sadece adını söyleyeceğim.
Eymen, Emir, teyze. <laughs>
İbrahim yedi yaşında.
Eymen. dokuz yaşında. <laughs>
Her neyse. Burcu Aslan.
Hayır, akrep.
Eh, tamam ben devam ediyorum. Birinci sınıfı daha yeni bitirdi.
Hayır, üçüncü sınıfı daha yeni bitirdi.
Yani birinci sınıfı daha yeni bitirdi. Artık üçüncü sınıf, artık üçüncü sınıfa başladık.
Arkadaşlar sen beni, siz benim erkek kuzenim.
Arkadaşlar ismim Zeynep Kübra.
Benim ismim Musab Kübra.
Soy ismim Avcı.
Soy ismim Ali.
Burcum Başak.
Burcu.
Dokuz buçuk yaşındayım.
on yaşındasın.
yirmi bir Eylül'de doğum günüm.
Ben de doğdum.
Tam tamına üç gün, ay üç ay kaldı. üç aydan sonra ben artık
Evet, ben de dört.
sus. <laughs> Tamam.
Doğru söylemedim mi? Ben dört ay kaldı.
dört, dört, dördüncü sınıftayım.
Ablam benden bir ay büyük.
Ama bu sene beşe geçeceğim. Çok mutluyum. Artık videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala abone olup like atın.
Unutacağız arkadaşlar.
Unutmayın. Yani bizim için de küçük kalplercikler gönderseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Hayır canım, o kanalı, bu kanalı izleyebilir ha.
Şimdi artık videoya geçiyoruz. Abone olup like atın.
Üç. Arkadaşlar videoyu durdurup bitirsin. Arkadaşlar size çok önemli bir duyuru yapacağım.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır, abone olacaksınız bak. Tam şurada bak. Kırmızı bir tuş var bak, görüyorum. Ona böyle böyle yumruk atacaksın ya da böyle yumruk, böyle parmak atacaksınız. Ee, şey burada da bir tane like butonu var.
Kesinlikle arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız çok mutlu oluruz.
Bana bile söylüyor yani. Ee, arkadaşlar sonra ee, arkadaşlar sonra ee, burada like butonu var.
Başını etmeyeceğim vız.
Bak tam şurada bak ha.
Neyse artık odaklanmam lazım.
Şurada.
Em, çikolata istiyorum.
Ona böyle basacaksınız. Basmazsınız yani güzel olur. Yani kötü olur. Yani Size göre güzel olmaz. Yani size güzel, size göre kötü olmaz. Bana göre kötü olur. Çünkü arkadaşlar çok üzülürüm. Böyle videolarımızı izleyip geçiyorsunuz.
Tamam boş yapma be, sen de iki saattir.
Bir abone like atın yani.
Boş yapma.
Yani öyle.
Ay.
Üç. Arkadaşlar e, şimdi e, videomuza başlamadan önce size bir şaka yapacağım.
E yeter ama ya, yeter ama yeter.
Ay da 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 da.
Da.
Dur dur. La.
Arkadaşlar bu da değil.
Of, evde canım çok sıkıldı. Anneciğim dışarı çıkabilir miyim?
Tabii ki de oğlum çıkabilirsin.
Vız vız arıcık. Vız vız arıcık.
Arı olmak istiyorum. Aman Allah'ım.
Vız vız.
Eğer arı olsaydım nasıl bir kız olurdum acaba?
Aa, burada bir çocuk var hemen. Ee, benim sopamı şey yapmam lazım.
Hayır, beni sokacak.
Hayır, sopamı e, saklamam lazım. Ben daha bebeğim, sokmayı bilmiyorum.
Hı, onu izleyeceğim. <laughs>
Basayım mı? Evet arkadaşlar. Görmüyor. Arı vız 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 arı vız vız arı vız vız peşinde dolaşır arı vız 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 arı. Ya uykum geldi. Aa, bu benim sopamı koyduğum yastık, hemen uyumalıyım.
Arkadaşlar uyudu, derinlere daldı. Artık yavaştım. Alabilirsin.
Günaydın arkadaşlar.
Üç. Geç. Arkadaşlar evet aldım. Çok tatlı bir sabah. Şimdi kendime bununla arıya çevireceğim. Ve şimdi
Üç.
artık arı oldu.
Uyuma.
<laughs>
Vız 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 vız.
Hey! Bu da kim? Git buradan.
Aa.
Bu da bunu yere düşürdü. Hem benim en sevdiğim şeyi de yere düşürdü. Hmm. Şimdi ben sana eğer sokmazsam. Gel kameraman. Şimdi seni sokacağım. Hayya! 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 Hadi çabuk çabuk buradan kaçalım. <laughs> Ama şimdi ama arkadaşlar bana bu kadar yetti. Artık bunu artık bunu yerine koyacağım. Hadi gelin. <laughs> Yeri neresiydi? <coughs> Burasıydı. <laughs> Hemen buraya koydum. Hadi kızım gelin gelin kaçalım kaçalım kaçalım. Gelin çabuk çabuk kaçalım.
Sonra da ben geliyorum.
Arkadaşlar bugün ama iyi olduk ha. Ama kanatlarım. Kanatlarım gitti. <laughs> Şimdi ben nasıl uçacağım? Aa saçımı bırak. Ah. Saçımdaki şey de gitti. O asayı çıkartmamam gerekiyordu. Of ya. Of.
Durdurayım mı?
Arkadaşlar şimdi İbrahim'i gösteriyoruz. Bir, iki, üç.
Merhabalar, merhabalar.
Hadi. Biz.
Hadi, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bir tane sürpriz vardı, o da benim. Yani.
Tamam sen artık şey. Hadi artık devam edelim. Tamam mı canım?
Şimdi gidip şimdi gidip asayı alacağım.
Aa, bakın. Şurada bir şey var. Ne gördüm ben? <gasps> Bu ne? Yoksa bu bir arı değneği mi? Ben bununla kendime arı yapmaz mıyım? Hadi gelin.
Çın çın.
Hadi bakalım.
Artık her şey çoktan kötü.
Hadi bakalım. Pokos. Pokos.
Bitecek.
Arkadaşlar ne oldu bana? Arı oldum. İşte bu. Hadi bakalım şimdi biraz uçalım. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar sonra gülü emeriz. Balı severiz, balı severiz, balı severiz ve çok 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 bal yaparız. Ah yoruldum. Neyse değneğimi saklayayım. Hadi gelin saklayacağım yeri göstereyim size. Gelin gelin. Bakın şimdi nereye saklıyorum. Hadi bakalım. Kapattım. Hadi bakalım ben biraz yatayım. Hı. Aa, aa, arı kanadım gidiyor. Ah, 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 şeyim de gitti. Hmm.
Neyse enerji.
Bu saatten sonra bitecek mi?
Hayır, bu sefer bir daha arı olmayacak. Diyecek ki annesine. Anne ben iki saattir bebek kostümümü arıyorum. Bir daha kimse göstermeden saklayacağız diyecek, öyle bitecek.
Ha. Ha. Ha.
Arkadaşlar, arı şeyimi buldum. Hemen kendimizi arıya dönüştürelim.
Hayır hayır hayır.
Eski halime döndüm. Şimdi gidip anneme söyleyeyim. Ben eski halime döndüm. Anneciğim, bak ben e, günlerdir arı kıyafetimi insanlardan almaya çalışıyorum. Hepsi beni soktu bak. Bak.
Oo, yazık sana. Neyse, önemli olan bulman. Hadi şimdi çabuk doğru yatağa. Aa, ay. Arkadaşlar hepinize merhaba. Hatta görüşürüz. Arkadaşlar bak, gel bakayım İbrahim. Hadi şimdi eğiliyoruz, selam veriyoruz. Çok teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Aşağıdaki aşağıdaki
Unutmayın.
aşağıdaki kırmızı butonu tokatlayın ama pis like'a basmayın ve normal like atın ve butonu tokatlayın, yumruklayın, tokatlayın.
Evet, yumruklayalım, yumruklayalım.
Gri yapın.
Tekmeleyin, yumruklayın.
Görüşürüz.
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 Görüşürüz.